Bakın burayı çok iyi altını çizerek söylüyorum. Bu insanın, aklınızdaki insan artık yolun sonunda. İlişkiniz adına öyle bir karar almış ki şurada, hemen şurada bir adam figürü var. Gördünüz mü? Bak. Merhabalar arkadaşlar, Falcım Berk kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle kağıt fal açılımı yapacağız arkadaşlar. Umarım beğenebileceğiniz, umarım hoşunuza gidebilecek bir açılım olur şimdiden diyorum. Şu anda kim bu açılımı açmış, bir şekilde tıklamış, izliyor ise onun niyetine, onun hanesine hayır ve bereket getirmesi niyetiyle diye bakımıma başlayacağım. Yalnız şunu belirtmek istiyorum ki bu açılımı izledikten sonra hayatınızda çok farklı, çok değişik bir şekilde bazı gelişmeler olacak. Yani hayatınızla ilgili büyük kehanetleri bu video içerisinde görmüş olacaksınız. Bunu net bir şekilde söylüyorum. Hazırlıklı olun. Hayırlısı ve şifası da şimdiden olsun diyorum. Niyetlerinizi ve dileklerinizi alıyorum. Niyetleriniz ve dilekleriniz bu video içerisinde çok ama çok önemli bir rol oynayacak. Onu da söylemiş bulunayım. Niyetlerinizi alıyorum. Niyetlerinizi tuttuysanız, dileklerinizi tuttuysanız tütsü şifalandırmamı ilk başta şöyle bir yapıyorum. Kağıdımın üstünde tütsü şifalandırmamı yapıyorum. Hemen mumu da yakmış olayım bir yandan. <laughs> Mumumuz söndü. Şöyle tütsü şifalandırmamı kağıdımın üstünde yapıyorum. Hayırlısı olsun. Şu anda kim bu videoyu tıklamış izliyorsa onun niyetine, onun hanesine hayır, bereket getirmesi niyetiyle hemen şöyle kağıdımı aldım. Rastgele gezdiriyorum kağıdımın üstünde. Rastgele bir şekilde gezdiriyorum. Bu videonun hayır getirmesi, bereket getirmesi niyetiyle, dileğiyle diyorum. Ve aynı zamanda bu videonun içerisinde duyacağınız, göreceğiniz kehanetler olacak. Bu kehanetleri kaçırmamanız için videoyu sonuna kadar kesinlikle ama kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle bakımıma geçiş yapıyorum. Şimdi farklı farklı şekiller gözükmüş. Şöyle bu açıdan göstermiş olayım. Bir de şu şekilde şu açıdan bakın. Aynı zamanda şu açıdan bakın. Ve şöyle bakın arkadaşlar. Çok farklı şekiller gözükmüş. Hazırsanız açılımımıza geçiş yapıyoruz. Kalbinizin daraldığı bir noktada olduğunuzu söyleyebilirim net bir şekilde. Hemen şurada bakın insanlar var, kalabalık bir ortam ve bu kalabalık ortamda bir yalnızlık çekiyorsunuz. Açıkçası ben şunu söylemek istiyorum. Aklınızdaki ve kalbinizdeki insanla olan muhabbetinizde Kesilmeler, onun sizden uzaklaşması, onun size karşı olan sevgisinin azaldığını düşündüğünüz bir dönem. Yani kafanızda çok kuruntu yaptığınız bir dönem. Bu kuruntuların bazıları gerçek. Yani gerçek hissiyatlarınız ama bazıları gerçekten kuruntu. Çünkü bu insanla olan muhabbetinize yeni bir şekillenme, yeni bir hayır, yeni bir bereket gelecek. Bu insanın sizin üzerinizde kurduğu bir baskı var. Bunu çok iyi bir şekilde görünmüş. Burada zaten gözüküyor. Sizin üstünüze ister istemez bir baskı kurmuş. Siz bu baskıdan kurtulmak isterken bu insan son darbeyi size vurmuş. Yani aranızdaki iletişimsizliğin, muhabbetsizliğin, uzaklığın, soğukluğun belki de sebebi bu. Ama şöyle bir fırsat var ki bu insanın kendi kalbinde, kendi içerisinde barındırdığı bir söz var ve bu sözü aslında hem kendisine hem de size verdiği bir söz bu. Bakın burayı çok iyi altını çizerek söylüyorum. Bu insanın sizden başka gidecek hiçbir yeri yok. Sizden başka tutunacak hiçbir dalı yok. Bunun farkına varmış. Öyle farkına varmış ki yakasına yapışan insanlar var. Çevresinde böyle asıl ilişkinizi desteklemeyen, asıl ilişkinize çamur atmaya çalışan insanlar görüyorum. Ve bu insanlar aslında biraz aklınızdaki insanın kafasını karıştıran ve aklını çelen insanlar olmuş. Bu yüzden size karşı soğukluk, uzaklık, mesafe koymak ya da gittiği herhangi bir yeri söylememek, yaptığı şeyi söylememek gibi birçok şey. Şimdi aklınızdaki insanın büyük bir pişmanlığını görüyorum. Bu pişmanlık gerçekten akla hayale sığacak bir pişmanlık değil. Size adım atmamasının en net sebeplerinden bir tanesi sizin hakkınızda şu anda bir araştırmaya girmiş, bir soruşturmaya girmiş. Sizin bu insanla alakalı kafasında, bu insanın kafasında bıraktığınız bir soru işareti var. Asıl bu soru işaretini bırakan kişiler bu insanın çevresindeki kişiler, yani yalan yanlış olmadık iftiralar, yalanlar, böyle manipüle edici sözlerle aklınızdaki insanın kafasını karıştırmış kişiler aklınızdaki insana bir soru işareti bırakmış. Yani size adım atmamasının, sizden uzak olmasının en net nedenlerinden bir tanesi de bu. Aklınızdaki insan artık yolun sonunda.
Yüzmüş yüzmüş kuyruğuna gelmiş. Çünkü artık sizin bu insana karşı gerçekten ciddi bir sinirlilik, kızgınlık, kırılmışlık hissiyatı olduğunuzu biliyor. Bu yüzden çok fazla geçmeden yaklaşık bu videoyu izlediğiniz günden itibaren bir dolunay içerisinde, bakın bir dolunay içerisinde bu insandan çok ama çok büyük bir adım alacaksınız. Hiç beklemediğiniz bir şekilde size adım atacak. Çünkü gerçekten geçmişte bıraktıkları var. Bunları artık kafasından atmaya teker teker başlamış ve çok hızlı ilerliyor. Gerçekten o kadar hızlı ilerliyor ki size adım atması belki bir dolunaydan önce bile olabilir. Yani buna hazırlıklı olun çünkü aklınızdaki insan artık yerinde duramıyor. Ne yapacağını bilmeyerek böyle insanlardan akıl almaya çalışıyor, fikir almaya çalışıyor. Merak etmeyin. İlişkiniz adına öyle bir karar almış ki bu kararı gelip size anlatacak ve sizinle paylaşacak bu kararı. Gerçekten bu insanın ağzından bu lafları duymak sizi o kadar çok şaşırtacak ki gerçekten de çok şaşıracaksınız. Ondan ve onun asla yapmayacağını düşündüğünüz şeyleri böyle gelip size anlatacak, hatta söyleyecek, belki de yapacak gözüküyor. Gerçekten çok fazla, çok büyük bir değişim içerisinde, hiç beklenmedik bir değişim içerisinde aklınızdaki insandan beklenmediğiniz hareketler göreceksiniz, hal ve tavırlar göreceksiniz ve bunlara hazırlıklı olun. O kadar anlamış ki değerinizi, gerçekten sizin ona o kadar güç verdiğinizi düşünüyor ki artık sizden başkasının gözünün görmediğini, kulağının duymadığını, aynı zamanda kimseyle de sizden başka herhangi bir kişiyle de mutlu olabileceğini düşünmüyor artık. Şu şekilde bakacağım. Bakın şurada, hemen şurada bir adam figürü var. Gördünüz mü? Bak ben buraya çizmiştim. Zaten bir şifalandırma yapmıştım. Bu sizin üstünüzde olan bir şifalandırma. Bakın şurada da bir adam gözükmüş resmen. Güçlü bir adam. Koşarak, koşar adımlarla gelen bir kişi. Yani o kadar koşar adımlarla geliyor ki sanki böyle acelesi varmış da bir yere yetişiyormuş gibi. Yetişmeye çalışıyormuş gibi. Bu işte o. Bu o arkadaşlar. Size adım atmaya çalışan, gerçekten sizi sizden daha fazla düşünmeye başlayan bir insan olarak çıkmış burada. Hiç beklemediğiniz bir şekilde aklınızdaki insandan bir dolunay içerisinde veya bir dolunay sonrasında bir adım alacaksınız. Çok net konuşmalar yapacak size. Hiç beklemediğiniz konuşmalar yapacak. Buna hazırlıklı olun. Kalbiniz kırılmış. Gönlünüz kırılmış. Belki de bu insana bir daha güvenemeyeceksiniz. Gerçekten kendinizi o kadar sınırlandırmışsınız ki bu insana karşı. Bu insanın size zarar verdiğini anlamışsınız. Zarar vermeye çalışıyor Şeklinde anlıyorsunuz her hareketini ve hal ve tavrını. Ama gelişi çok farklı olacak. Belki sizi ikna bile edebilir. Hazırlıklı olun. Şimdi kısmetimin kapalı olduğunu düşünüyorum. Kısmetim niye böyle benim? Neden bir düzen tutmuyor böyle bir ilişki hayatım diyenler. Size çok güzel bir haberim var. Bakın, aşk konusunda kendi üstünüze ister istemez çok yükleniyorsunuz. Yani çok çabuk fazla insan tanıyor, çok çabuk bir şekilde o ilişkinin iyiye gitmediğini görebiliyorsunuz. Şimdi size çok güzel bir haberim var. Bakın, M harfi ve S harfi iki tane insan. Ve bu insanlar, bak hemen şurada gözükmüş zaten. M harfi ve S harfinde iki tane insan hayatınıza girecek. Bunlardan bir tanesini seçeceksiniz. Şöyle söyleyeyim. Yani aslında çapkınlığınızın da arttığı bir dönem. İnsanlar sizden etkilenmeye başlayacak. Gerçekten ya bu insan bu kadar nasıl değişebilmiş? Çünkü kendinizde artık bir değişiklik yaratmaya başlamışsınız. Belki fiziksel, belki hissel, belki görüntü olarak bir değişiklik yaratmışsınız. Belki tarzınızı değiştirmişsiniz, bilmiyorum ama insanlar sizden artık etkilenmeye başlıyor. Böyle bir değişiklik yapmışsınız hayatınızda ve bu değişiklikten ötürü insanlar böyle artık size yaklaşmaya çalışıyor, etkilenmeye çalışıyor. Böyle çevrenizdeki arkadaşlarınızdan bile belki bazı itiraflar alabilirsiniz hakkınızda. Bakın bunlara çok hazırlıklı olun, kısmetinizin açıldığı bir dönem. Özellikle kısmetim kapalı olduğunu düşünüyorum diyen kişiler. Kısmetinizin gerçekten sonuna kadar, kapıların sonuna kadar size aralandığını, açıldığını görüyorum. Hazırlıklı olun sizler de. İki tane farklı farklı insanlarla tanışacaksınız. Ama dediğim gibi arkadaş çevresinden sizin hakkınızda böyle gerçekten gizli gizli böyle size hisler beslemiş olan, duygular beslemiş olan bir kişinin size karşı itirafını da alacaksınız. Hazırlıklı olun. Çok ama çok dikkat çekmeye başladığınız, insanların gözünde etkileşim sağladığınız, etkilendiğiniz bir dönemde olacaksınız. Bu dönemin size hayır ve bereket getireceğini, kısmet yollarınızın açılacağını, kısmet konusunda evlilik yoluna bile götürebileceğini net bir şekilde söylemek istiyorum. Kısmetinizin kapalı olduğuna değecek bir kısmet girecek hayatınıza ve bu kısmet sizin yollarınızı açacak, yollarınızı aydınlatacak bir kısmet. Gerçekten öyle böyle değil, sizi arşa ulaştıracak. Sizin sıkıntınızı anlayacak, sizin sorumluluğunuzu anlayacak, sizi anlayacak ve sizi sizden daha iyi tanıyacak böyle bir kısmet. Hazırlıklı olun. Ayağınıza kadar geliyor bu kısmetiniz.
Şimdi şundan bahsetmek istiyorum biraz. Bakın, arsadır, tarladır, tapandır. Adaletle ilgili böyle aslında uğraştığınız bir şey. Ki baktığım zaman da hani adaletle ilgili gerçekten hakkınız yenmiş. Yani insanlar hakkınızı yemiş. Bazı insanlar adaletle ilgili elde etmeniz gereken ne varsa bunlara engel olmaya çalışıyor ve bunlar sizin yakınınızda insanlar. Şöyle ki bir davanız olabilir, bir meseleniz olabilir, satılacak bir yer olabilir, bir belge, böyle devletle anlaşmalı bir şey ama bu. Bununla ilgili bir anlaşmazlık var ortada, bir uyuşmazlık var. Herkes kendi kafasına göre hareket ediyor. Yani böyle gerçekten sinirini bozmuş bir mesele artık bu. Çünkü herkes kendi çıkarı derdinde. Herkes kendi ihtiyacı derdinde. Böyle sizin hakkınızı sizden almaya çalışan, sizin hakkınızı size vermemeye çalışan bazı insanlar görüyorum. Arkadaşlar bakın, bu insanlarla siz uğraşmışsınız zaten zaman öncesinde. Dedikodu mu dersin, haset kıskançlık mı dersin, böyle arkanızdan laf etme mi dersin, her şey varmış. Zaten o insanlar o insanlar. Bu insanların kendi kuyusunda boğulacağını, bak öyle bir şey olacak ki zaten bu adaletle ilgili olan meselenizle ağzımı açmadım bile. Onun ağzını açacağım zaten. Ama bu insanların sizin bu meselenizden önce başlarına öyle bir şey geliyor ki, bakın gerçekten sizin hakkınızı yemeye çalıştıkları ve buna niyet ettikleri için sadece bak, sadece buna niyet almışlar. Hakkınızı yemeye niyet almışlar. Bunun için bile başlarına gelecek bir maddi zarar var. Ve bu maddi zarar yaklaşık 80 belki de 90 bin civarı bir maddi zarar gözüküyor. Bu maddi zarar hanesine gelebilir, arabasına gelebilir, bir hastalıktan gelebilir, haberiniz olsun. Ve öyle bir şey olacak ki gerçekten siz aslında size ah etmeye çalışan ya da sizin hakkınızı yemeye çalışan insanlar bir şekilde cezalarını, belalarını daha doğrusu buluyorlar ki bunlar da böyle bir olay yaşayacaksınız daha doğrusu, haberiniz olsun. Şimdi çok önemli bir şeye daha değineceğim. Gerçekten bu da sizi biraz şaşırtacak. Çünkü bu da yaklaşık 14 gün içerisinde olacak. Yani bu videoyu izlediğiniz günden itibaren 14 gün sayın ve 14 gün içerisinde siz bir şey öğreneceksiniz. Öyle bir şey ki bu. Bakın, Bir sır gözüküyor. Ortada dönüp duran bir sır. İki kişi arasında biliniyor şu anda ve bir üçüncü kişi, yani size söylenecek, sizin de bileceğiniz bir sır geliyor sizin kulağınıza. Bu sırrı veren en yakın bir arkadaşınız olacak size. Aslında bir sır olarak kalmıyor artık. Çünkü bilinmesi gerekiyor ve sizin de bunu bilmeniz gerekiyor ve sizinle alakalı bir mesele. Bir sır. Size söyleniyor, siz bunu öğreneceksiniz. Öğrendikten sonra o kadar çok şaşıracaksınız ki bu söylenmek istenen, size söylenen bu şey aklınızdaki kişiyle alakalı bir şey. Ve aynı zamanda bu 14 gün içerisinde siz bunu öğrendikten sonra zaten aklınızdaki insanın etekleri tutuşacak. Çünkü öyle bir şey öğreneceksiniz ki bu insanın hakkında siz çok şaşıracaksınız. Aynı zamanda bu sır sizin işinize gelecek ve aklınızdaki insan yerinde duramayıp size adım atmaya çalışacak. Ortalığı karıştırmaya çalışan insanlar var. Bu insanlar aklınızdaki insanın çevresindeki insanlar. Onlara dikkat edin sadece. Onlar biraz sıkıntılı insanlar. Biraz böyle laflı insanlar. Yüksekten bakan insanlar. Ama siz onlara artık dikkat edin. Şimdi bu sırrı öğreneceksiniz siz. Daha sonrasında aklınızdaki insanın sizinle alakalı artık bazı ciddi düşüncelere girmesi, bazı sürprizlere yönelmesi, yüzük meselesi gibi, ciddiyet meselesi, nişan gibi, bu işin adını koymak gibi bazı şeyler düşünme durumunda olacak. Onun dışında bunu da geçiyorum hemen. Bakın, çevrenizde kariyer hayatıyla ilgili bazı insanlara bazı fırsatlar vermişsiniz siz. Gerçekten fırsat diyorum çünkü siz konuştuğunuz, dertleştiğiniz insanlara, kariyer fırsatı verdiğiniz insanlara şu şekilde veriyorsunuz. Konuşuyorsunuz, ediyorsunuz. Bak sen şöyle yaparsan aslında sana uygun bir iş gibisinden insanlara söylüyorsunuz. İnsanlar gerçekten böyle yaptıkları zaman kariyerlerinde şahlanma oluyor. Ama mesela bu sizin açınızdan olduğu zaman, kendinize bir şeyler yapmaya çalıştığınız zaman bu olmuyor. Ya sürekli bir engel çıkıyor karşınıza, bir sıkıntı çıkıyor. Ya ben niye böyle kendime yapamıyorum ki? Ben her dokunduğum insana hayat veriyorum belki ama kendime bir şey yapamıyorum ya. Kendimin doktoru değilim. Kendime yaramı, merhemimi süremiyorum. Kendi yaptığım merhemimi kendime süremiyorum diyor olabilirsin. Bunun için sana şunu söyleyeceğim. Bak, yaklaşık ikili vadelerde senin önüne bir fırsat geçmiş. Kariyer hayatında bir fırsat denk gelmiş. Ve sen bunu değerlendirememişsin.
Engeller olmuş, yanlışlar olmuş, bir şekilde böyle takılı kalmışsın onda. Beşli vadeler öncesinde de yine bir fırsat geçmiş. Yani bu 2 yıl 5 yıl önce olarak düşünebilirsiniz bunu. Yine onu da değerlendirememişsin. Onda da maddi bir sıkıntı olmuş. Maddi sıkıntıdan kaynaklı bunu yapamamışsın. Belli ki bir iş yeri açmak gibi bir düşüncem vardı. Bilmiyorum ama öyle görünmüş burada. Çünkü yeniden bir şey inşa etmek gözüküyor. Ama şimdi bak, şimdi yaklaşık 3 aylık bir zaman dilimi içerisinde bir şeyler düşünüyorsun sen. Yani bir şeyler düşünmüşsün, artık bir şeylere karar verme aşamasındasın şu anda belki de. Bununla ilgili çok büyük bir fırsatın var. Eğer ki bu işe yönelirsen ya da bu işi aklındaki şu anki işi yaparsan eğer veya bununla ilgili niyet alıp başlarsan bir şeylere yavaş yavaş yapmana gerek olabilir. Çünkü biraz maddi yandan sıkıntı olabilir senin için. Daha sonra yapman gerekebilir. Yavaş yavaş yap. O yüzden kararını aldıysan bu işe artık başla. Çünkü bu işin sana hayır getireceğini, bereket getireceğini, hanene ve geleceğine, çocuklarına özellikle bereket ve suhunet, sükunet getireceğini net bir şekilde görüyorum. Hayırlısı ve şifası şimdiden olsun diyorum. Bu videoyu kim izlemişse onun hayrına olsun. Beğenmişse aynı şekilde. Teşekkürler. Benden detaylı bakım almak isteyen kişiler 0546 650 51 70 numaralı telefonumuza WhatsApp'tan iletişim sağlayabilirler. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.